Merhabalar. Size daha önceki videolarda yumurtalık rezervini, doğurganlık üzerindeki etkisini ve bunun geri dönüşümü zor bir şey olduğunu anlatmıştım. Kaybettiğimiz yumurtaları ne yazık ki tekrar geri elde edemiyoruz. Ancak yumurtalık rezervini ve doğurganlığımızı korumak, aldığımız tedavilerde başarıyı arttırmak için bazı tedbirler alabiliriz. Buradaki en önemli nokta, kaybettiğimiz yumurta geri gelmiyor ama mevcut olanları korumak, zarar vermemek en önemli faktör. En temel faktör ise sigara. Sigara içen bir kadın muhakkak ki yumurta kalitesini arttırmak istiyorsa sigarayı bırakmalı. Mümkün olduğunca maruziyetten uzak durmalı ve kurtulmalı. İkinci olarak beslenme alışkanlığı çok önemli. Fast food yiyecekler, yapay gıdalar, paket ürünler hem GDO hem de doymuş yağ oranı açısından yumurta kalitesini çok etkiliyor. Kilo artışı, obezite de üreme sağlığını bozuyor. Öğünlere dengeli olmasına dikkat etmek, özellikle mevsimin getirdiği sebze ve meyveleri tüketmeye çalışmak, antioksidan açısından zengin yiyecekleri tüketmek. Bunlar nelerdir? İşte bitter çikolata, ceviz, çilek, ahududu gibi meyveler, ıspanak, fasulye, kırmızı pancar, enginar gibi sebzeler tüketmek önemli. Trans yağlardan kaçınmalıyız. Trans yağ bizim işte sıvı yağ olup katılaştırılan endüstriyel yağlardır. İşte margarin, paketli hazır gıdalar, kızarmış hamurlu ürünler, bisküvi, kraker, kurabiyeler gibi, dondurulmuş pizza ve dondurulmuş hamur ürünleri gibi besinler dondurulmuş yağ açısından tüketilmemelidir. Mümkünse eğer karbonhidratı azaltın, probiyotik kullanın, vücut kitle indeksini sağlıklı düzeye getirin ve sağlıklı kilonuza mutlaka ulaşın. Günlük kafein tüketiminizi sınırlandırın, aşırı alkol tüketiminden kaçının, düzenli egzersiz yapın, stresten uzak durmaya çalışın. Bunun için gerekirse yoga, meditasyon gibi şeylere başvurabilirsiniz. Tüm bunlar sağlıklı bir yaşam için olduğu kadar yumurtalıklarınızda da stresi azaltacaktır. Ama tabii herhangi bir ilaç, herhangi bir medikal yöntem yumurtalık kalitesine çok inanılmaz bir artışa sebep olmayacaktır. Ancak bu ufak dokunuşlar bile çok olumlu yönde etkileyecektir ve aldığınız tedavide başarıyı arttırabilecektir. Bununla birlikte hastalarımız vitamin D, omega, koenzim Q10 gibi ek gıda takviyeleri kullanabilirler. Bunlar da bir nebze yumurta kalitesini arttırabilir. Sağlıkla kalın. İyi günler.